Dilan ve Baran'ın romantik yemeği. Kan Çiçeklerinde beklediğimiz bölümler geldi. Baran sonunda Dilan'a bir adım attı. Dilan da yelkenleri suya indirdi ve Baran'ın adımına karşılık verdi. Sizler de yorumlarınızla fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kan Çiçeklerinde heyecan dorukta. Baran tüm cesaretini topladı. Dilan'la gerçek bir evlilik istediğinin sinyallerini verdi. Höt höt Baran henüz kalbini açacak değil. Yalnızca evli gibi yaşamak istedi ve Dilan'a yüzüğünü uzattı. Dilan ve Baran yemekte. Dilan ve Baran birlikte güzel bir yemeğe çıkıyor. Uzun zamandır şiddetin, kaosun eksik olmadığı ev haricinde ikili evden uzakta bir yemek masasında buluşmuş oldu. Bu Dilan için özel bir yemek oldu. Çünkü Baran'ın kendisi hakkında verdiği küçük ayrıntılar onu heyecanlandırdı. Kendisini ne kadar iyi tanıdığını gördü. İkili birbirine sıcak ilk adımlarını atarken Derya yine ortalığı karıştırmaya ant içti. Bu işi kökten çözmek için Metin Hoca'nın kapısını çaldı. Baran ve Dilan'ın gerçek bir evliliği olmadığını, kan davasının bitmesi için bu evliliğin gerçekleştiğinden bahsetti. Metin bu duruma çok sinirlenip duruma el koymaya kararlıdır. Ama bu konuda çok da yapacağı bir durum yoktur.